Arkadaşlar merhabalar. Pera İşitme Sorumlu Müdürü İlknur Kızıldağ ben. Bir önceki videomuzda işitme cihazı nedir onlardan bahsetmiştik. Şimdi işitme cihazı seçimlerinden bahsedeceğiz biraz daha. Neye göre işitme cihazı seçimleri yapmalıyız? Bizim için görüntü mü önemli yoksa performans mı önemli? Onlara değineceğiz. İşitme cihazı seçimlerinde aslında ilk etapta bakmamız gereken işitme cihazımızı karşılayan, hayatımızdaki konforumuzu en iyi şekilde artıracak olan cihaz seçimini yapmak olacak. Bununla birlikte uzmanımızın kararı da bu yönde çok etkili olacaktır. Zaten başvurduğunuz merkez sizi ona göre yönlendirecektir. Biz nelere dikkat ediyoruz onlardan bahsedelim biraz. Öncelikle hastamız geliyor. İşitme testi ve raporuyla birlikte bize başvuruda bulunuyor. İşitme testini inceliyoruz. Sonrasında hastanın kulak yolunda herhangi bir problem var mı? Hastaya kulak içi cihazı uygun olmayabilir ama hastamız kulak içi cihazı istiyor olabilir. Veya daha önceden kulağından geçirmiş bir ameliyatı vardır. Ya da kulağında sürekli olarak bir akıntısı vardır. Bunların hepsi işitme cihazı seçimlerinde bizim için önemli noktalar. Neden önemli? Sürekli işitme cihazımızın teknik servisine gitmesini istemiyorsak. Çünkü bu konforumuzu maalesef olumsuz yönde etkiliyor. Şöyle kulak arkası işitme cihazları, kulak içi işitme cihazları ve hoparlörlü, receiver'lı dediğimiz işitme cihazları olarak aslında üçe ayrılıyor. Genelde hastalarımız kulak içi işitme cihazları olsun istiyorlar. Görünmesin, görüntü olarak beni rahatsız etmesin diyorlar. Fakat kulak içi işitme cihazını kullanmak için aslında birçok kriterimiz var. Onlardan bir tanesi altmış beş yaş üzerine çok fazla kulak içi cihazı önermiyoruz. Onun dışında kulağından daha önce ameliyat olmuş veya kulağında sık sık enfeksiyon oluşan, iltihaplanma oluşan hastalarımıza önerdiğimiz bir cihaz olmuyor. Burada aslında sizinle ilgilenen uzmanla birlikte doğru bir şekilde karar vermeniz sizin için çok daha iyi olacaktır. Uzun ömürlü bir kullanım sağlayacaktır. Kulak arkası işitme cihazları, B T E dediğimiz işitme cihazlarından bahsedelim biraz da. Bu işitme cihazlarında daha çok orta ileri seviyede veya çok ileri seviyede işitme kaybı olan hastalarımıza önerebiliyoruz. Aslında kullanımı en kolay olan işitme cihazları kulak arkası cihazlardır. Evet, görüntü olarak biraz daha arkada belli oluyor. Uzun süreli kullanımlarda çok daha etkili olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında receiver'lı, hoparlörlü dediğimiz işitme cihazları var. Bunlar görüntü olarak kulak arkası cihazlara göre biraz daha küçük cihazlar oluyor. Hatta şöyle gösterebilirim. Şu şekilde. Genelde görüntüleri bu şekilde olur. Arka tarafta hani küçülmeler, hafif büyümeler olabilir ama genel olarak görüntü olarak bu şekilde oluyor. Kulağımızın arkasına yerleştiriyoruz. Daha sonrasında kulak içi kısmı yerleştiriyoruz. Ve son dönemde popüler olan işitme cihazları genelde bunlar oluyor. Kullanım kolaylığı var.
Görüntü olarak hastalarımızın çok daha hoşuna gidiyor ve kullanım alanı olarak da çok geniş. Ama burada da yine dikkat edilmesi gereken noktalar var. Çünkü hoparlör kulağın içerisinde olduğundan dolayı yine kulakta oluşacak herhangi bir iltihaplanmadan etkilenebiliyor. Bunun önüne geçmek için de kullandığımız filtre yöntemleri var. Bunları doğru kullandığınız sürece ve doğru cihaza karar verdiğiniz sürece çok rahat bir şekilde, konforlu bir şekilde hayatınıza devam edebilirsiniz. Yine aslında bir önceki videoya dönecek olursak işitme cihazı kişiye özeldir ve kişiye göre karar verilir. Hani bazen şöyle şeylerle karşılaşabiliyoruz. Benim amcam bu cihazı almış, çok memnun, ben de aynısını istiyorum denebiliyor. Fakat böyle bir şey yine mümkün değil. Sizin için en doğru ve en iyi işitme cihazı size doğru uygulanan işitme cihazıdır. Doğru ayar, doğru kalıp ve doğru cihaz olduktan sonra sizin için en iyi işitme cihazı aslında odur. Konuyu tamamen toparlayacak olursak hastaya uygun işitme cihazı uzmanla birlikte karar verilen işitme cihazıdır aslında. Hastamız burada ben kulak içi istiyorum deyip çok fazla diretmemeli veya hani böyle olsun şöyle olsun. Tabii ki isteklerde bulunabilir. Sonuç olarak kendisi artık kullanacak ve hayatına artık o şekilde devam edecek. İstemediği bir şey kullanmakta zorlanabilir. Fakat burada ortak karar verilirse uzman tarafından hastanın hayatını en konforlu hale getirecek cihaz önerilir. Hasta isteklerini söyler ve ortak bir paydada buluşulabilir. Bu yüzden işitme cihazı seçimlerinizde mutlaka deneme yaparak karar vermenizi öneriyoruz. Deneme yaptıktan sonra hangi cihaz sizin için zaten en iyisi ise siz de onu zaten fark ediyorsunuz ve bu konuda da güvenilir uzmanlara başvurmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Bu videodaki konuyla ilgili sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına yorum yapabilirsiniz. Biz de elimizden geldiğince cevaplarız. Teşekkür ederiz.